Herkese merhaba. Bugün size İstanbul'un belki de en merak edilen efsanelerinden birini anlatacağım. İstanbul'un Yeditepe üzerine kurulduğunu hepimiz duyduk, değil mi? Peki bu gerçekten doğru mu? Aslında bu hikayenin kökeni Roma İmparatorluğu'na kadar uzanıyor. İmparator Konstantin İstanbul'u Yeni Roma olarak ilan ederken tıpkı Roma gibi yedi tepe üzerine kurulu olmasını istemiş. Yani bu bir tesadüf değil, bilinçli bir tercih. Peki bu yedi tepe hangileri? Sarayburnu'nda yükselen ve Topkapı Sarayı'nın bulunduğu tepe, Nuru Osmaniye Camii'nin görkemli tepesi, Süleymaniye'nin muhteşem silüetiyle taçlandırdığı tepe, Fatih Camii'nin bulunduğu tepe, Yavuz Sultan Selim Camii'nin tepesi, Edirne Kapı'daki Mihrimah Sultan Camii'nin tepesi ve Koca Mustafa Paşa Tepesi. Ama işin ilginç yanı şu ki, günümüzde İstanbul'da yedi tepeden çok daha fazlası var. Şehir büyüdükçe, yeni yerleşim yerleri açıldıkça farklı tepelerde şehrin bir parçası haline geldi. Ancak bu yedi tepe İstanbul'un tarihi kimliğinin vazgeçilmez bir parçası olmaya devam ediyor. Bu efsanevi yedi tepe, Roma'dan günümüze uzanan bir köprü gibi İstanbul'un zengin tarihini ve kültürel mirasını bizlere anlatıyor. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki İstanbul efsanesinde görüşmek üzere.